Karabük'te tünelde birden fazla tehlikeli şerit değiştiren otomobilin sürücüsüne 1387 Türk Lirası ceza kesildi. Olay, Karabük Zonguldak Karayolu Bolkuş mevkiinde bulunan tünellerde meydana geldi. Karabük yönüne gelen otomobildeki yolcu, arkalarından gelen otomobilin sürücüsünün tehlikeli şerit değiştirdiğini fark edince cep telefonu kamerasıyla kayda girdi. Birden fazla tehlikeli şerit değiştiren ve karşı yönden gelen otomobille çarpışmaktan ise son anda kurtulan otomobilin sürücüsü sosyal medyada paylaşılan görüntülerin ardından büyük tepki topladı. Jandarma ekipleri harekete geçti. Güvenlik kameralarından plakası tespit edilen sürücüye, tehlikeli şerit değiştirmek maddesinden 951 Türk Lirası ve saygısızca araç kullanmak maddesinden 436 Türk Lirası olmak üzere toplam 1387 Türk Lirası ceza uygulandı.